Ben de satıyorum, sikerim amına.
Go
Kanka Sky sen Cypher falan al kanka, yoru olmaz falan al kanka, yoru olmaz, üç tane entry olmaz.
first match. Kanka, Bana ne
olmaz kanka.
Al al kanka, hiç kanka hiç sıkıntı yok Jep benim niye?
Orospunun çocuğu.
Kampo.
Çanta yolda.
Kanka.
Neyse.
Bir tane smoke var, onu da Heaven'a falan atar.
Ne yapıyorsun lan? Kırıyor gelsene.
Geçecek miydin sen oradan?
Ay.
Bozuyorum ben.
Siz ne kadar aptal insanlarsınız.
Tarek gitti. İyiydi.
Soluna dikkat et.
Direnmeyi bırak.
Oğlum bir E P'm var la.
Eğer. Ya aga şaka mı bu?
Bir el baba.
Aga.
Ben gidiyorum C'ye bombayı düşüreceğim amına koyayım. Versene bombayı bana, C'de düşüreyim.
Hadi oynayalım C'yi. Hadi gelsene de beyler. Oğlum gelsene de. Ne bekliyorsunuz? Enter miyim ben?
Spike A'da düştü.
Ato ne yapıyor kanka?
Ama ben doymadım.
Yeni cross biliyor musun?
İznik gör bak. Or or Orhan Gazi karşıda bak.
<laughs> Oğlum salak mısın?
Lan!
Nereye gitti?
Aga şurada kanka. Aga. Şey
Allah, geride kalanlara Allah rahmet eylesin.
Asil versene. Yakala Onu.
Bir can, bir can. Kanka bir can,
gir, gir karambole, gir karambole.
Oyun oyna, karambole, gir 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 gir
gir karambole.
Kral T R geri kaç kardeşim, Kral T R.
Oğlum takımdaki herkese vurdum.
What up, bitch, Dokan? Your name is Dokan or Dokan? Your name is Yokan, right? Bro. Your name is Yokan, right? Yogurtan.
Ya oğlum yapma lütfen.
Right. Are you kebab? Revive me please. Sage. Mother. Your mother.
Kusurlular.
Ya alttan yazmaya başladı şimdi.
Tek tabanca.
Yogurtan.